Babu salatil cumaati, bu bab cuma namazı hakkında. Şimdi cuma haftanın en eftal günü cuma günüdür. İttifakla haftanın en eftal günü cuma günüdür. Ve cumanın bazı özellikleri var. İbn-i Kayyim rahimehullahu teala El-Hedi isimli kitabında Hedi, ilim ehli Hedi dediği zaman, İbn-i Kayyim'in El-Hedi isimli kitabı dediği zaman Zadül Maad'ı kastediyorlar. İbn-i Kayyim rahimehullahu teala El-Hedi isimli kitabında Cuma'nın 33 tane özelliğini zikrediyor. Suyuti'de 100'den fazla özelliğini zikrediyor. Fakat bazı özellikleri, mesela Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı Cuma günü yarattı. Ve Allahu Teala yeri ve göğü Cuma gününde tamamladı. Ve Adem Aleyhisselam'ı cennetten Cuma günü çıkardı ve Cuma günü yeryüzüne indirdi. Ve kıyamet günü Cuma günü kopacak. <clears throat> Ve bu ümmet Cuma günü, Allahu Teala bu ümmeti Cuma günüye irşad etti. Diğer Yahudi ve Hristiyanları bu güne muvaffak kılmadılar. Bilakis bu ümmeti Cuma günüye muvaffak kıldı Allahu Teala. Ve Cuma gününde banyo yapmak, güzel kokular sürmek, çokça misvak kullanmak ve Cuma'ya erken gitmek sünnetlerdendir. Ve Cuma günü hutbeyi dinlemek farzdır. Hutbe esnasında konuşulduğu zaman Cuma'nın sevabını götürür. Ve <clears throat> Cuma günü Kehf suresi okuması sünnettir. Cuma günü, özellikle Cuma gününü oruçla geçirmek mekruhtur. Sadece Cuma günü oruçla geçirmek mekruhtur. Cuma günü Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çokça salat getirmek sünnettir. Cuma günü sabah namazında secde suresini okumak sünnettir. Cuma namazında ise Cuma veya Münafık suresini, Münafıkun suresini veyahut da Sebbihisme Rabbikel A'la ve Gâşiye suresini okumak sünnettir. Cuma günü Cuma'nın ikinci ezanından sonra yolculuğa çıkmak haramdır. Cuma gününün ikinci ezanından sonra alışveriş yapmak erkekler için alışveriş yapılması haramdır ve kazandığı para da haram olmuş olur. Cuma günü zevalda, yani güneş tam yukarıda olduğu zaman kerahat vakti yoktur. Birçok ilim ehline göre, Şeyhülislam İbn Teymiye'ye göre de Cuma gününde zevalda, yani güneş tam ortada olduğu zaman kerahat vakti yoktur. Dolayısıyla bir kişi geldiği zaman imam hutbeye çıkana kadar namazı, nafile namazı, mutlak nafile namazı kılabilir. Ve cuma günü duaların kabul olunacağı özel bir vakit vardır.
Cuma namazı vaktinden önce veya sonra cuma namazı olarak kılınılmaz. Vaktinden sonra kılarsan onu öğle namazı olarak kılman gerekir. Yani cumayı kaçırdığın zaman artık cumayı kılamazsın. Öğle namazını onun yerine öğle namazını kılman gerekir. Cuma namazından önce ratip sünnet yoktur. Mutlak sünnet vardır yani mutlak şekilde istediğin kadar kılabilirsin ama özellikle cumaya has, cumadan önce cumaya has bir ratip sünnet yoktur. Aynı şekilde cuma namazı ikindi namazı ile cem edilmez. Biz önceki derslerde görmüştük. Bazı namazları bazı mazeretlerden dolayı cem edebilirsin dedik. İşte hastalıktan dolayı, meşakkattan dolayı gibi bazı mazeretleri zikrettik önceki dersimizde. Namazları cem edebilirsin. Ama bu cuma ve ikindiyi iyi kapsamıyor. Yani öğle ve ikindiyi cem edebilirsin ama cuma ve ikindiyi cem edemezsin. Bu da cumaya has olan şeylerden bir tanesidir. Cuma namazı mustakil bir namazdır. Yani öğle namazının bedeli değildir. Cuma namazı mustakil bir namazdır. Çünkü bazıları diyor ki cuma namazı öğle namazının bedelidir. Ve hutbede iki hutbede işte o dört rekatın iki rekatının bedelidir. Ondan dolayı cuma namazı iki rekat kılınıyor. Bu yanlış. Bilakis cumhur ilim ehline göre cuma namazı mustakil bir namazdır. Mustakil bir namazdır. Öğle namazıyla alakası yoktur. Bilakis öğle namazı cuma namazının bedelidir. Yani cuma namazını kaçırdığın zaman onun yerine öğle namazını kılman gerekir. Şimdi bunu niye diyorum? Bunun faydası nedir? Bunun faydası şu. Cuma namazı mustakil bir namazdır demek ne demek? Yani bir kişi cuma namazını öğle namazı niyetiyle kılarsa namazı batıl olmuş olur. Mesela biliyorsunuz kadınlara ve yolculara cuma namazı farz değildir. Diyelim ki bir kadın cuma namazını cemaatle cuma namazını kılacak. Ama cuma namazını kılarken niyeti diyor ki nasıl olsa cuma bana farz değil. Ben niyetimi öğle namazı olarak niyet edeceğim derse veya yolculuğu olan kişi öğle namazına niyet edeceğim derse bu kişinin namazı geçersiz olur, batıl olmuş olur. Veyahut da bir kişi mesela erkek cuma namazı kendisine farz, hiçbir mazereti de yok. Camiye gidip cuma namazını kılması gerekir. Derse ki ben <coughs> o esnada cumaya gitmeyeceğim. Evde diyelim öğle namazını kılacağım. Cuma esnasında kılacağım derse ne olur? Kıldığı namaz geçersiz olmuş olur. Çünkü o anda o kişiye farz olan cuma namazını kılmasıdır. Öğle namazını değil. Cumaya gitmesi farzdır.
Bundan dolayı o esnada öğle namazını kılarsa namazı geçersiz olmuş olur. Cuma'yı da kaçırmış olduğundan dolayı onun yerine tekrardan insanlar Cuma'yı kıldıktan sonra öğle namazını tekrardan kılması gerekir. Bu bir. İkincisi, Cuma namazını zevaldan önce kılınabilir. Çünkü dedim ya, cuma namazı mustakil bir namazdır. Öğle namazıyla alakası yoktur. Öğle namazını ne zaman kılarsın? Vakit ne zaman giriyor? Güneş tam ortadan sonra batmaya başladığı zaman öğle, yani tam ortada batmaya başladığı an öğle namazının vakti girmiş oluyor. Daha önceden derslerde gördük. Fakat cumanın vakti ne zaman giriyor? Cuma'nın vakti aynı kuşluk namazının vakti gibidir mezhebe göre. Doğru olan görüş de bu. Kuşluk vaktinin namazı ne zaman giriyor? Güneş doğduktan sonra ve kerahat vakti bittikten sonra, yani güneş doğduktan sonra takriben bir yarım saat sonra kuşluk kerahat vakti bitiyor. O zaman kuşluk namazını kılabilirsin. Aynı şekilde cuma namazını da kılabilirsin. Yani diyelim ki mesela, misal diyelim. Diyelim ki sabah namazını güneş ne zaman doğuyor? Diyelim ki saat 6'da güneş doğuyor. Ve tam 6.30'da da güneş tamamen doğmuş oluyor ve kerahat vakti bitmiş oluyor. Misal diyorum. Güneş tam doğduktan sonra ve kerahat vakti bittikten sonra isteyen kişi cuma namazını kılabilir ve cuma namazı geçerli olmuş olur. İleride göreceğiz inşallah, ileriki dersimizde. O vakitten başlıyor ta ikindi vaktine kadar cumanın vakti devam ediyor. Dolayısıyla cuma namazını zevaldan önce de kılabilirsin, bir beis yoktur. <coughs> Üçüncü semere ise, fayda ise cumanın mustakil olması. Bir kişi 5 vakit namaza görevlendirilmiş ise bu kişi ben 5 vakit namaza görevlendirildim. Dolayısıyla cuma namazını da kıldırayım. Ya 5 vakit namaza imam olarak görevlendirildi mesela devlet tarafından veya bir topluluk tarafından. Dediler ki buna sen 5 vakit namazı kıldıracaksın. Sen bizim imamımızsın devlet tarafından. Bu kişi 5 vakit namazı kıldırmaya yetkili. Ama 5 vakit kıldırmaya yetkiliyim diye Cuma'yı da kıldırma yetkisi yoktur. Çünkü Cuma mustakil bir namazdır. Onun için Cuma'ya özel bir izin alması gerekir.
Aynı şekilde tam da tersi de aynı. Bir kişi diyelim ki cuma namazına görevlendirildi devlet tarafından. Cuma namazını kıldırmaya görevlendirildi imam olarak. Ben cuma namazını kıldırılmaya görevlendirildim diye diğer beş vakit namazında kıldırma hakkı yoktur. Onun için özel izin alması gerekir. Naam. Aynı şekilde bunun cumanın müstakil bir namaz olmasının faydasının bir tanesi de cuma namazı ikindi namazı ile cem edilmez. Az önce gördüğümüz gibi. Çünkü bazen öğle ve ikindi cem edilebilir. Mazeretten dolayı, hastalıktan dolayı, istihadandan dolayı. Önceki derslerimiz ama cuma namazı için bu geçerli değildir. Naam. Cuma namazı <clears throat> bazı ilim ehline göre Mekke'de farz kılındı. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de namaz kılma imkanı olmadığından dolayı, müşrikler görür diye ve adetleri az olduğundan dolayı cuma namazını Mekke'de kılmadı, Medine'de kıldı. Fakat Şeyhülislam İbn Teymiye'ye göre, İbn Teymiye rahimehullah teala diyor ki bilakis cuma namazı Medine'de farz kılındı. Çünkü ve izâ nudiye lis-salati, o ayet var ya, ve izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati, işte cuma günü çağrıldığın zaman namaza koşun. O ayet Medine'de inmiş ayet. Dolayısıyla cuma namazı Medine'de farz kılındı. Ama Medine'den önce Mekke'de muhayyer idi. İsteyen kılar, isteyen kılmazdı. Ama tam olarak Medine'de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme farz kılındı diyor Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala. <coughs> Naam. Bu mukaddimeden sonra kitaba başlayalım. Kitabı okuyalım. Muallif rahimehullah teala diyor ki <coughs> Tecibu, cuma namazı farz olur. Ne zaman? Kime farz olur? Ala kulli zekerin. Naam. Farz olur. Ala kulli zekerin. Her erkeğe cuma namazı farzdır. Farzdır. Yani herkese, her erkeğe cuma namazı farz-ı ayn'dır. Cuma'yı bir kişi bilerek terk ettiği zaman, mazereti olmadan terk ettiği zaman bu büyük günahlardan, ahirette büyük günahı vardır. Ve hadisi biliyorsunuz, kim üç cumayı terk ederse kalbi mühürlenir. Tubi ala kalbihi, kalbine mühür verilir. Yani dünyada cezası, ahirette cezası büyüktür.
Yani hatta subhanallah ben kendi hocamdan duydum. Mazereti olarak cumayı 3 defa terk etsem bile yani bunun tesiri var. Mazereti mesela bir kişi dağda yaşıyor. Biz inşallah ileride göreceğiz. Kişi bedevi ise, dağda yaşıyorsa, çadırda yaşıyorsa bu kişiye cuma namazı farz değildir. Bir tanesi geliyor diyor ki yani ben çölde yaşadığımda 3 cumayı terk ettikten sonra yani bunun tesirini gördüm. Mazeretli olduğu halde tesirini görüyor. Artık hiçbir şeyden zevk alamıyor. Mazereti olsa dahi 3 cumayı terk etmemeye insan dikkat etmesi gerekir. Ahirette cezası büyük. Dünyada ise bunun kefareti var mı? Bir kişi cumayı terk ettiği zaman bilerek kefareti var mı? İlim ehli diyor ki mustahap kefareti var. Farz değil ama mustahap olarak bir kişi bilerek cumayı terk ettiği zaman bir dinar veyahut da yarım dinar kendisi seçebilir. İster bir dinar ister yarım dinar fakirlere kefaret olarak dağıtması bu kişi için menduptur. Peki bir dinar ne kadar? Bir dinar takriben 4 gram 4 gram çeyrek altın. 4 gram ve çeyrek altın. Yani 4.25 gram altını sadaka olarak ve onun yarısı yani 2 gram takriben altın olarak sadaka olarak vermesi mustahaptır diyorlar dünyada olarak. Ne? <coughs> Tecibu cuma namazı farzdır. Ala kulli zekerin. Her erkeğe farzdır. Dolayısıyla erkek olmayana cuma farz değildir. Kadına cuma farz değildir. İcma ile kadına cuma farz değildir. Ama cuma namazını kılarsa cemaatle birlikte namazı geçerli olur ama farz değildir. Ve cuma namazını kılarsa öğle namazını kılmaya gerek kalmaz kadın olarak. Ama erkekler için her erkeğe cuma namazı farzdır. Daha Müslüman için kafire, evet kafirler şeriatın feri ile muhataplar. Kıyamet gününde bu namaz kılmadıklarından dolayı ve farzları yapmadıklarından dolayı cezalarını çekecekler ve daha da fazla olacak. Ama yani kafir olarak sen cuma namazı kılacağın denilmez. Ne denilir? Önce cumanın şartını yap, ondan sonra cumanı kıl. Cumanın şartı nedir? Müslüman olmak. Önce Müslüman ol, sonra cumayı kıl denilir. Dolayısıyla kafir olan kişinin namazı, cuması geçersizdir. Daha mükellefin, mükellef kişiye. Mükellef ne demek? Mükellef demek balik olan, yani buluğ çağına ermiş olan erkek. Eğer buluğ çağına ermemişse ve aklı yerindeyse 7 yaşından veya daha fazla namaz kılsa geçerlidir. Ama farz değildir. 7 yaşından daha azsa namazı geçerli değildir çünkü niyeti yoktur. Daha akil, bu mükellef yani aklı yerinde olması gerekir. Dolayısıyla deli olan kişiye cuma farz değildir. Daha hurrin, hür olan kişi. Hür olması gerekir bu erkek. Dolayısıyla köleye cuma namazı <clears throat> farz değildir. Çünkü köle kişi efendisine hizmetle meşgul. İster bu köle %100 köle olsun, ister mubaad olsun. Mubaad yani yarısı köle yarısı köle değil. Bir gün efendisine çalışıyor, diğer gün o kendisine çalışıyor. Yani tatil ona. Velev ki o kendisine çalıştığı gün cumaya gelse dahi ona farz değildir. Veyahut da mukateb olsa, mukateb ileride göreceğiz. Mukateb efendisiyle anlaşıyor, diyor ki şu kadar sana para verirsem beni hür yapacaksın, hürriyetime kavuşturacaksın. Buna mukateb deniliyor. Veya mudebber. Mudebber efendisi diyor ki ben öldükten sonra sen hürsün. Buna da mudebber deniliyor. Bütün bu kölelere cuma namazı farz değildir. La uzra lehu. Ve mazereti olmayan kişiye cuma namazı farzdır. Eğer mazereti varsa cuma farz değildir. Mazeret nedir? Biz önceki derslerde görmüştük mazeretleri. Cuma ve cemaati terk etme mazeretlerini görmüştük. Hastalık gibi işte malının gitmesinden korkuyorsa cuma ve cemaati terk etme mazeretlerini önceki derslerde görmüştük. Onlara dönebilirsiniz. <coughs> Daha وَكَذَا عَلَى مُسَافِرٍ لَا يُبَاحُ لَهُ الْقَصْرُ. Aynı şekilde cuma daha kime farzdır? وَعَلَى مُسَافِرٍ, yolcu olan kişiye. Nasıl yolcu olan kişiye? لَا يُبَاحُ لَهُ الْقَصْرُ. Kendisinin kısaltması caiz olmayan yolcuya da cuma namazı farzdır.
Biz demiştik geçenki derste bazı yolculara yolculuk esnasında namazları kısaltmaları veyahut da cem etmeleri caiz değildir dedik. Bunlar kim dedik mesela? Yolculuğu haram için yolculuk yapıyorsa. Haram için mesela hırsızlık için yolculuğa gitti. Ve kumar oynamak için herhangi bir ülkeye gitti, yolculuğa çıktı. Bunların yolculuk esnasında ruhsatlara başvurmaları caiz değildir. Dolayısıyla bu kişi yolculuğu olsa dahi, haram için yolculuğa çıkan kişi yolcu olsa dahi cuma namazını kılması farzdır bu kişiye. Naam. Aynı şekilde <clears throat> naam, az sonra görelim onu. Daha <clears throat> ve ala muqimin haricel beledi İzâ kâne beynehumâ ve beynel cum'ati vakte fi'liha fersahın ve akal fe akal. Naam. Muallif rahimullahu teala diyor ki bir kişi bir şehrin dışında oturuyorsa, bir kişi bir şehrin dışında oturuyor, şehirde oturmuyor, şehrin dışında oturuyor. Veyahut da bu kişi yolcu ise, şehri geçmiş ise, yolcuysa ama kendisi ile şehir arasında bir fersah varsa bu kişinin cumaya gitmesi de farzdır. Ne demek istiyor? Yani bir kişi diyelim ki sen şimdi şunda ittifak var. Sen bir şehrin içindeysen, ve cami şehrin en uç tarafında ise, uzakta ise mesela çok ve şehir de çok büyük ise, şehir diyelim ki 10 kilometre. Birden bir ucundan diğer ucuna 20 kilometre, 30 kilometre, 50 kilometre diyelim. Ve cami ta bir tek cami var, o da ta şehrin diğer tarafında. O cami şehrin ta diğerin tarafında olsa dahi sen o şehirde oturduğun müddetçe cuma günü o camiye gitmen farzdır. Bunda icma vardır. İcmayı İbn Recep rahimehullah teala Fethül Bari isimli kitabında Buhari şerhinde icmayı nakleder. Şehirde olduğun müddetçe cami ne kadar uzak olursa olsun o camiye cumaya gitmen farzdır. Ama şehir dışında oturuyorsan Diyelim ki şehir dışında oturuyorsun ve senin oturduğun yerde cami yok. Ve bu şehir dışında oturduğun yer veyahut da şehir dışında yolcusun. Ve yolculuk mesafesi senin ile şehir arasında takriben bir fersah var. Bir fersah takriben 5 kilometre. Eğer 5 kilometre aranızda mesafe varsa bu durumda cumaya gitmen farzdır. 5 kilometre gideceksin, o şehire gideceksin, camide cuma namazını kılacaksın. Velev ki yolcu olsan dahi ama 5 kilometre ise, 5 kilometreden fazla ise, 5 kilometreden fazla oturuyorsun şehrin dışında veya 5 kilometreden fazla yolculuğa çıktın ve daha 5 kilometreden fazlayı geçtin sen şu an. O zaman cumaya gitmen farz değildir. Çünkü yolculuk, sefer iki kısımdır. Birincisi es-sefer-i tavil, uzun yolculuk. Bu da 80 kilometre giden kişi. Bu 80 kilometre veya daha fazla giden kişi bütün ruhsatlara başvurabilir. Ramazan'da iftar edebilir, namazları cem edebilir, namazları kısaltabilir. Cuma namazı ona farz olmaz. Mes üstüne 3 günden fazla mes edebilirsin. Bütün ruhsatlara başvurabilirsin eğer haram yolculuk değilse. Bir de kısa yolculuk var. Bu da 5 kilometreden 80 kilometre gitmiyor ama 5 kilometreden fazla gidiyor. 5 kilometreden fazla gidiyor ama 80 kilometreye ulaşmıyor. Bu da kısa yolculuk diyorlar. Bu kısa yolculukta da sadece iki tane ruhsata başvurursun. Birincisi nafile namazını binek üzerine kılabilirsin. Nafile namazını binek üzerine arabanın içinde kılabilirsin. İkincisi de cuma namazı düşmüş olur. Cuma namazını kılmamaya ruhsat vardır. Ama 5 kilometre veya daha az bir mesafede oturuyorsan şehir dışı veya 5 kilometre veya daha az bir yolculuğa çıkmışsan o zaman cumaya gitmen farzdır diyor muallif rahimullahu teala. <clears throat> Naam. Bir saat oldu. Bugünlük bu kadarla iktifa edelim. İnşallah gelecek derste cuma namazına devam edeceğiz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.